Merhaba sevgili gençler. Bu bölümde sizlerle hareket konusu üzerinde sorular çözeceğiz. Ee, önemli bir konu. Ee, kuvvete başlamadan evet hareket kısmını, e, hareketteki kavramları öğrenmemiz iyi olacaktır. O yüzden e, hareketle ilgili ilk sorumuz gelsin. Hareket çeşitleriyle ilgili bir soru. Ee, bir cismin hareketi öteleme, dönme ve titreşim şeklinde e, üç şekilde olabilir diyor. E, baktığımızda işte üç tane örnek vermiş. Bir de demiş ki kanatlarını aşağı yukarı hareket ettiren kartal. İki de diyor ki e, yelkovanın, yani saatteki yelkovanın hareketi. Üçte de bir doğru boyunca hareket eden uçak olarak örnekleri vermiş. Şekillerde verilen görseller ve hareket çeşitleri ile ilgili eşleştirmelerden hangileri e, hangisi doğrudur diyor. Şimdi baktığımızda kanatlarını aşağı yukarı hareket ettiren kartalda biz aslında titreşim hareketi görüyoruz. Yani bir e, denge noktası etrafında aslında e, yukarı aşağı e, hareket yapıyor arkadaşlar. Burada biz e, kartalın kanatlarına <clears throat> titreşim hareketi yapıyor diyebiliriz. İkiye baktığımızda yelkovan e, ne oluyor? Bir eksen etrafında dönüş hareketi yapıyor. Aslında biz burada e, yelkovana dönme hareketi yapıyor diyebiliriz. E, üçte ise arkadaşlar bir cisim bir doğru üzerinde ne yapıyor? E, öteleme hareketi yapıyor diyebiliriz. Yani burada uçaktan bahsediyor. Yani doğru cevabımız E seçeneği olacaktır diyeceğiz. Evet, sıradaki sorumuz yine hareket ile ilgili bir soru. Sorumuza bakalım. Şekildeki sürtünmesi ihmal edilen yarım çember şeklinde olan rayın K noktasından serbest bırakılan cisim L noktasından geçerek M noktasına ulaşıyor. Buna göre cisim K, L ve M noktalarından geçerken O noktasına göre konum vektörlerinin yönleri hangisinde doğru verilmiştir? Konum vektörü dediğimiz aslında ne oluyor arkadaşlar? Yani bizim e, başlangıç noktası, yani bir referans noktası kabul ettiğimiz noktadan e, hareketliği çizilen vektör olarak e, söylüyoruz. Burada baktığımızda şöyle yolu kısaca e, şöyle çizersek, evet, buradaki referans noktamız O noktasıdır. E, şurası K noktasındaki cisim. E, bu bakın referans noktasından K noktasına çizdiğim vektör burada e, nedir? Konum vektörüdür. E, cisim tam şuradaki L noktasına geldiğinde ne olacaktır? L'ye çizdiğimiz vektör burada e, yine konum vektörü olacaktır.
E, M'ye geldiğinde ise bakın M'ye çizdiğimiz buradaki vektör konum vektörü olacaktır. Yani burada e, şuradaki K'deki, L'deki ve M'deki vektörlerin yönlerinin verildiği e, seçeneğe bakarsak arkadaşlar e, D seçeneğinde doğru olduğunu görüyoruz. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuz yine hareket ile ilgili bir soru. Burada yer değiştirme ve e, alınan yol kavramlarını inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. Şekildeki eşit bölmeli düzlemde çembersel yörüngenin bir kısmı verilen yolun S noktasından harekete başlayan araç O ok yönünde ilerleyerek T noktasına ulaşıyor. S'den T'ye kadar aracın aldığı yol X, yer değiştirmesinin büyüklüğü Y olduğuna göre X bölü Y oranı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar kısacası şöyle e, hani alınan yolu ve yer değiştirmeyi e, tarif edelim. Alınan yol dediğimiz cismin, yani hareketlinin gittiği, kat ettiği toplam mesafe olarak e, biz burada tanımlayabiliriz. Yer değiştirme ise başlangıç noktasının e, bitiş noktasına olan vektör. Yani aslında oradaki e, mesafe, başlangıç ve bitiş noktası arasındaki mesafe olarak söylüyoruz. E, şöyle baktığımızda S'den T'ye ne yapmış? Bir e, dörtte üç daire çiziyor. E, oradan arkadaşlar e, iki birim ilerliyor. Sonra bir birim daha ilerleyip T'ye gidiyor. Yani biz kat ettiği toplam mesafeyi bulalım. Şimdi öncelikle şöyle bakalım. Çemberin çevresini öncelikle hesaplayalım. Burada çevre diyorum. E, şöyle yapalım. iki çarpı pi çarpı r diyoruz. E, baktığımızda iki çarpı pi'yi üç alıyoruz. R ise burada çemberin yarıçapı iki birim. Fakat arkadaşlar burada gördüğünüz gibi çemberin dörtte üçünü biz burada e, alacağız. O yüzden bir de üç bölü dört ile çarpmamız gerekiyor burada. E, şöyle baktığımızda arkadaşlar <clears throat> e, şuradaki dört ile şu gidiyor. dokuz birim e, bir kere buradaki dörtte üç e, çemberin e, çevresi geliyor. E, şimdi burada arkadaşlar alınan yol x'i hesaplayalım. dokuz birim çemberde gittiği yol artı iki birim, bakın arkadaşlar burada iki birimlik yolu gitmiş. Artı bir birim daha arkadaşlar T'ye giderken gidiyor. Bunu da ekliyorum. Gittiği toplam mesafe on iki birimlik bir yol gidiyor arkadaşlar. Şimdi biz burada bir de arkadaşlar yer değiştirmesine bakacağız. Yer değiştirmesi dediğim S'den T'ye çizdiğimiz e, vektör, aslında toplam e, vektörün uzunluğu. Bakın arkadaşlar S'den T'ye gördüğünüz gibi üç birimlik bir e, mesafe var arkadaşlar. O zaman biz burada Y'yi, yani yer değiştirmesini arkadaşlar, yer değiştirmesinin büyüklüğünü ne yapıyoruz? üç birim olarak söyleyebiliyoruz.
O zaman ne yapacağız arkadaşlar? X bölü Y diyeceğim. on iki bölü üç demem lazım. Yani dört olarak gelir. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet, sıradaki sorumuz yine hareketle ilgili bir soru. Yine alınan yol, yer değiştirme, sürat, hız kavramlarını bu soru üzerinden e, tekrar edebileceğiz arkadaşlar. E, sorumuza bakalım. X ve Y araçları şekildeki konumlarından aynı anda harekete geçerek sabit süratle hareket edip verilen yollardan sırasıyla A ve B noktalarına aynı anda varmaktadırlar diyor. Yani bizim burada A'dan B'ye ya da işte başlangıç noktasına A'dan B'ye değil, X'ten A'ya, Y'den B'ye gittiği süre eşit anlamında söylüyor. Buna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? Yargılarımıza bakalım. X'in yer değiştirmesinin büyüklüğü, Y'nin yer değiştirmesinin büyüklüğü X'inkinden büyüktür demiş. E, şöyle bakalım. E, X'i öncelikle şöyle çizersek, bakın dört birimlik burada e, dört metrelik bir yol var. Sonra altı metre burada gidiyor. dört metre de burada gidiyor. Şöyle baktığımız zaman e, başlangıç noktası, yani X'in burası, e, bitiş noktası A noktası. Buradaki yer değiştirmesi dediğimizde X'ten A'ya çizdiğimiz şu vektör arkadaşlar. Yani buradaki büyüklük olarak baktığımızda vektörün uzunluğu olacak. Şöyle bir üçgen yapalım. Dik üçgen. Burada arkadaşlar şurası dört metre, altı metre karşısıdır. Ee, bakın altı metre burası, sekiz metre bura geliyor. Burada dik üçgen olduğu için altı, sekiz, on metrede buradaki x'in yer değiştirmesi gelecek arkadaşlar. Şimdi biz burada y için bakarsak arkadaşlar şöyle yapalım. Y'de şöyle çizdik. Sonra şöyle çizdik. Sonra şuraya çizdik. Bakalım. Ee, burası Y, şurası B noktası olacak. Burası on sekiz metre, beş metre ve şurası altı metre olarak görüyoruz. Buradan Y'den B'ye çizdiğimiz şu vektörün uzunluğuna bakacağız yer değiştirmesi için. Şöyle yaptığımızda arkadaşlar buradan ne gelecek? on iki gelecek metre. Karşı taraf beş metre. O zaman yine burası dik üçgen olduğu için on üç metre buradaki yer değiştirmesi geliyor. Yani baktığımızda X'in yer değiştirmesi Y'den daha küçük oluyor arkadaşlar. Ee, yani e, öncülümüz doğrudur. Y daha büyük geldi, on üç metre. X'in aldığı yol Y'den büyüktür demiş. X'in aldığı yola bakalım.
X diyorum. Alınan yolu şöyle yapalım. Gittiği, kat ettiği toplam mesafe, yani dört artı altı artı dört dersek on altı, e, pardon on, on dört metre bu yol almış. Y'nin aldığı yola bakalım. E, on sekiz artı beş artı altı dersek o zaman e, buradan ne gelir? on sekiz, e, yirmi üç, yirmi dokuz metrede Y yol almış olacaktır. O yüzden şöyle baktığımızda X'in aldığı yol Y'den daha küçük oluyor. Yani e, yanlış olarak gelecek ikinci öncül. X'in ortalama sürati Y'den büyüktür. Arkadaşlar ortalama sürat dediğimiz alınan yolun zamana oranıdır. Yani burada e, alınan yolları bulduk on dört ve yirmi dokuz olarak. Zaman zaten ikisi de eşit aynı anda varmaktadır dediği için e, alınan yolu büyük olan ne oluyor arkadaşlar? E, sürati de büyük olacaktır. O zaman Y'nin alınan yol daha büyük olduğu için yirmi dokuz metre olduğu için e, Y'nin sürati, ortalama sürati daha büyük olacaktır. O zaman üç de yanlıştır. Yani doğru cevabımız yalnız bir A seçeneği olacaktır.